Merhaba kıymetli öğrenciler. Bu haftaki üçüncü konumuz tam sayıların tekrarlı çarpımı. Aslında bunu daha önceki yıllarda da görmüştük zaten. Üslü ifadeler olarak karşımıza çıkmıştı. Bu sene yedinci sınıfta tam sayıları gördük. Şimdi tam sayılarda kuvvetini aldığımızda sonuç nasıl oluyor? Pozitif olunca, sayımız negatif olunca işlemin sonucu artı mı oluyor, eksi mi oluyor? Ona değineceğiz şimdi. Şimdi burada tam sayıların tekrarlı çarpımıyla başladığımızda bir hatırlatma eklemiştim buraya. Bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımına üslü ifade diyoruz. Yani burada verilen üç üzeri beşin aslında buradaki beş kuvvetti, üç ise tabandı. Ben kuvvete aynı zamanda ne diyorum? Üs. Yani kuvvet tabandaki sayının kaç kez yan yana çarpılacağını bana söylüyor. üç üzeri beşte beş kuvvet olduğu için tabandaki üç sayısını beş kez yan yana çarpımı demektir. üç üzeri beş üslü ifadesinde üç sayısı taban, beş sayısı ise kuvvet veya üs diyoruz. Bunu hatırladıktan sonra şunlara bakalım. Şimdi burada negatif sayı verilmiş değil mi? Evet. Ben bunu nasıl yazıyorum? Şimdi eksi üçü parantezli bir şekilde kaç kez yan yana çarpmışım? üç kez. O zaman diyorum ki bakın şurada eksi üçüm tabanda olacak. Paranteziyle beraber aldım. Kaç kez yan yana çarpmışım? üç kez. Şurası tam olmadı. Şurayı silim tekrardan. Evet. Şuraya ne yapıyoruz? Kuvvete üç kez. üç kez yan yana eksi üçü çarpıyorum. İkincisine geçiyorum. Artı dördü kaç kez? iki kez yan yana çarpıyorum. Geldim şuraya. Eksi bire eksi bir taban kaç kez yan yana çarpmışım? dört kez. O zaman kuvvetim ne oluyor? dört. Artı ikiyi beş kez çarpıyorum. Tabandaki sayım artı iki. Kuvveti ise kaç yazıyorum? beş yazıyorum. Evet. Geçiyorum ikinci slaytıma. Pozitif tam sayıların kuvveti tek veya çift olsun. Sonuç her zaman nedir? Pozitiftir. Yani pozitif tam sayıların kuvveti ne olursa olsun sonuç her zaman pozitiftir. Sonuç her zaman artıdır. Bakıyorum burada. Şimdi ben kırk kere artı üçü yan yana çarpamam. Ama kısa yolu biliyorum. Sayım, tam sayım pozitif. Kuvvetim ise çift. Fark eder miydi tek veya çift? Hayır. Zaten tabandaki sayım artı, pozitif. O zaman sonucum artı. İkincisine geçiyorum. Yine artı. Üçüncü kuvveti sonuç yine ne olur? Artı. Bakın yukarıdaki ifadem kuvveti kırktı. Sonuç yine artı. Aşağıdaki ifademin kuvveti üç yine artı. Yani pozitif tam sayılarda kuvvet tek olsun çift olsun fark etmiyor. Sonucun işareti artıdır. Burada anlaştıysak diğer slaytıma geçiyorum. Negatif tam sayıları gelelim. Şimdi burada karıştıracağınız şey şurası. Negatif tam sayıların Kuvveti tek ise sonuç eksidir. Negatif tam sayıların kuvveti eğer tekse sonuç negatif. Çift doğal sayıların kuvveti ise pozitif sonucu yapıyor. Yani negatif tam sayının kuvveti tek ise sonuç eksi, negatif tam sayının kuvveti çift ise sonuç artı, pozitif. Çok iyi. Gelelim şurada örneklerimizi inceleyelim. Verilen tam sayım negatif. Kuvvetine bakıyorum yirmi, yani çift. Çift olduğu için sonucum ne olacak? Artı. Sonucum artı. Geldim şuraya. Negatif bir tam sayı verilmiş. Kuvvetine bakıyorum on bir, yani tek sayı. O zaman işlemimin sonucu ne olacak? Eksi. Çok iyi. Geçiyorum. Eksi birin tek doğal sayı kuvvetlerinin sonucu eksi bire. Çift doğal sayı kuvvetinin sonucu ise artı bire eşittir. Yani aslında ben bunu daha önceden şöyle görmüştüm. Şimdi e, birin tüm kuvvetleri sonucu bir mi? Evet. Burada değişen tek şey eksi bir. Ya az önceki slaytta da, bir önceki slaytta da neyi gördüm? Negatif tam sayının kuvveti tek ise sonuç negatif. Negatif tam sayının kuvveti çift ise sonuç pozitifti. Ben buraya eksi birin bakıyorum kuvveti dokuz, yani artı. Bir kere sonuç eksi olacak o zaman. Peki sayım neydi? bir. Yani bir tam sayısının, bir tam sayısının bütün kuvvetleri sonucu birdi. Ama işin içine negatif girerse o zaman negatif tam sayıların tek kuvvetleri sonucu negatif, yani eksi birdir. Peki eksi birin çift kuvveti olunca sonucu artı birdir. Anlaştıysak diğer slaytıma geçiyorum. Artı birin ise tüm doğal sayı kuvvetlerin sonucu artı bire eşittir. Yani birin kuvveti ister tek olsun ister çift olsun sonucun işareti hiçbir şekilde değişmiyor. Zaten pozitif tam sayıların kuvveti tek veya çift olsun fark etmeksizin sonucu pozitifti. Burada zaten birin tüm kuvvetleri sonucu bir değil mi? Evet. Pozitif sayı zaten kuvveti tek olsun veya çift olsun fark etmiyor. Sonuç nedir? Artı artı birdir. Buraya bakıyorum. Artı birin sekizinci kuvveti yine artı birdir. Geçelim. Sizler için birkaç örnek verdim. Zaten tam sayıların kuvveti çok e, basit ve kısa bir konu. E, buna çok takılacağınızı düşünmüyorum zaten. E, burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Negatif tam sayılarda kuvveti tek olunca ne oluyor? Çift olunca ne oluyor? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir örnek vermiştim burada. Yandaki A B C D dikdörtgenin uzun kenarı eksi üç üzeri iki birim. Yani ben buna kuvveti iki ise ne diyordum? Eksi üçün karesi. Kısa kenarı ise ikinin üçüncü kuvveti. Yani ben buna da ne diyordum? Kuvveti üç ise küpü diyordum. Önceki dersten hatırlayalım.
ikinin küpü birim uzunluğundadır. Buna göre A B C D dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç birimdir? Şimdi bir şeklin çevresi neydi? Tüm kenar uzunluğunun toplamıydı. O zaman ben önce burada bu ifadelerimin sonucunu bulmam lazım. Şimdi geliyorum şuraya, diyorum ki eksi üçün karesi neydi? iki defa eksi üçü yan yana çarp. Önce işareti çarptım. Eksi çarpı eksi artı. üç kere üç dokuz. Yani uzun kenarım neye eşitmiş? dokuz. O zaman şu kenarım da dokuz. Geldim ikinin küpünü hesaplıyorum. ikinin küpü neydi? üç tane iki yan yana çarp. bir, iki, üç. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Evet. Burası sekiz ise o zaman şurası sekize eşit. Şurası da sekize eşit. Çevre dediği için ne diyorum? iki çarpı sekiz artı dokuzdan o da eşittir. iki çarpı on yedi o da eşittir otuz dört. Evet. Geçiyorum. Verilen üslü ifadelerin işaretlerini bulalım. Şimdi birkaç tanesini ben yapacağım. Diğer geri kalanları ise sizlere ödev veriyorum. Ve e, videoyu çözdüğünüz zaman cevaplarınızı ise yorumlarda bekliyorum. Oradan görmek istiyorum. Şimdi gelelim. Eksi birin kuvvetine bakıyorum. Tek. O zaman sonuç ne? Eksi. Zaten bana burada ne demiş? İşaretlerini belirleyin. Geldim eksi yedi. Eksi yedinin kuvveti ne? Çift. Negatif tam sayıların çift kuvveti sonucu ne yapardı? Pozitif yapardı. O zaman işareti artı. Şuna gelelim. Çift sayı. Pardon, çift sayı değil. Ben tabana bakmıyorum zaten. Ben tabandaki sadece işaretine bakıyorum. İşareti neyi? Pozitif. Pozitifse kuvvetine hiçbir şekilde bakma. Tekmiş, çiftmiş hiç ona bakma. Eğer sayım pozitifse sonuçta zaten pozitif. Ama negatif sayı kuvveti ne? Tek sayı. O zaman sonuç eksidir. Bakıyorum negatif sayı kuvveti ne? yüz iki yani çift sayı. O zaman sonuç ne? Artıdır. Evet. Geri kalanları sizlere ödev veriyorum. Dersimizi bu şekilde, bu konumuzu ise tamamladık sevgili gençler. Ee, sizden istediğim bu konuyu tekrar ettikten sonra, izledikten sonra bol bol soru çözmeniz. Unutmayın, sadece konu çalışarak hiçbir şey halledilmez. Bir konuyu çalıştıktan sonra üstüne bol bol soru çözmeniz gerekiyor ki o konu iyice pekişsin. Görüşmek üzere, kolay gelsin.